Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Big Bass Bonanza'dayız. iki yüz elli altı T L'lik çok çok küçük bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Yani tekrar bir imkansızı başarma çabası diyelim. Umarım başarılı oluruz. Birkaç gündür yoktum. Ee, yoğunluktan dolayı bir türlü oyunlara giremedim. Bugün yine buradayız. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Telegram sohbet kanalımızın linki yorumlar kısmında. Oradan hangi oyunlar açık, nereden oynayabiliriz diye anlık olarak geri dönüşler yapıyoruz. Çok da faydası oluyor. Ee, te-, şeylerimiz, promosyon kodlarımız falan oluyor. Bir uğraşım var şu anda sizler için. Ee, Telegram'a katılırsanız siz de faydalanabilirsiniz. Çünkü ilk başta Telegram'daki arkadaşlara dağıtacağım. İlk başta onlar faydalansın. Siz de gelip Telegram'a katılıp ilk faydalananlardan biri olabilirsiniz. Bazen çünkü sayılı oluyor. Hatta çoğu öyle oluyor. Örnek veriyorum mesela ilk elli kişi falan. Bu arada dört liradan da oyuna girdik. İlk elli kişi, ilk on kişi falan oluyor. Ee, öyle bir şeyde hemen faydalanabilmek için Telegram'a mutlaka beklerim. Oyunları oynadığım sitelerin linkleri de yine yorumlar kısmında. Dileyen kayıt oluşturup oynayabilir. Bunlar kaliteli lisans siteler. Herhangi bir sorun sıkıntı yaşamazsınız. Şu iki yüz elli altı liramızı da bir katlayabilirsek bugün inşallah. Biliyorsunuz imkansızlık benim işim. Ben yaparım. Çok yaptım daha önce. Yine yaparım. Yani otuz bir T L'yi katlamışlığım var benim. otuz bir T L'yi. Umarım bugün de yine başarılı oluruz. üç spinimiz daha var. seksen sekiz lira daha aldık. Ya gözümüz zaten yüksekte olamaz. Çünkü iki yüz elli altı lirayla girdik. Ee, şöyle iki bin lira, üç bin lira bile yapsak bizim için yeterli. Bu arada oyunu da uzattı. doksan altı lirayla oyunu uzattı. iki yüz on iki liralık bir kazancımız var şimdi. Artı on spin çarpı ikimiz var. İlk spinden bir iki yüz lira da aldık. Oyun güzel bu arada ha. Yani iki yüz elli altı ile başladık. Kasamız şu anda iki yüz yirmi sekiz artı devam eden oyunumuz ve kazancımız da var. Çarpı iki ile sağlam bir ekran yakalasak böyle. doksan altı lira daha aldık. beş spinimiz daha var. beşte iki yapabilirsek çarpı üçe de gideriz de.
Bu arada üçte bir yapabilirsek şu anda çarpı üçe gideceğiz. Yani öyle bir şey olursa çok iyi olacak. Uzattı. Vallahi uzattı. Uzattı. iki yüz kırk lira. Oyunu uzattı. Ya şu Big Bass Bonanza'nın ben şu huyunu seviyorum. Bak çok düşük kasayla da girsen kasanı katlama ihtimali çok yüksek. Ya bir de ben oynadığım sitelerde e, bu şans daha da yüksek. Ya bilmiyorum artık sitelerin e, bazı insanlar şey diyor, sitelerle alakası yok, işte oyunla alakalı hangi siteye girersen gir aynı diyor ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum şahsen. Ya çünkü çok ilginç kasalarla girip çok güzel paralarla çıkıyorum sürekli buradan. Bu arada bir iki yüz altmış dört lira daha aldık. Yani oyun bu şekilde devam ederse, açıksa direkt Telegram'a yazacağım zaten. Bir spinimiz daha var. Sitelerle alakalı, oyunlarla alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlardan ya da gelip Telegram'dan sorabilirsiniz bu arada. Şuraya da yakalasaydık iyiydi ya. bin yetmiş dört liralık bir kazancımız var. Onu da kapatmış olduk zaten. Başlangıç kasamız iki yüz elli altı liraydı. Şu anda bin üç yüz lira civarındayız. Şöyle arttıracağız biraz tabii. on iki liraya çektik. on iki liradan çeviriyoruz. Hızlı bir şekilde bir oyuna girebilsek var ya çok çok daha güzel olacak elbette. Şu bin liranın altına düşmeden girersek tamamdır bizim için. Ya şu anda bile kasamızın dört katındayız yani. Bir ara kazancımız olacak. yüz seksen lira. Durdurduk. Biraz daha arttırdık. on beş yaptık. Şöyle bir yirmi tur on beşten çevirelim bakalım. Ya ara kazançlar da ufak ufak geliyor. Oyun kendini gösteriyor da. Bak buradan da verecek bir şey. üç yüz otuz lira verdi buradan da. Çok güzelsin be. Birkaç gündür oyunlar hiç fena değil gerçekten. Hatta yani fena değil mi? Güzel bayağı yani bildiğin. Oyuna da girdik. bin iki yüz on sekiz liramız kaldı. on altı liradan girdik. Hadi bakalım oğlum. Yap şovunu. <laughs> Şovunu yaptı anasını. Bomboş gele gele şovunu yaptı. Al artık bir şeyler ya. yüz doksan iki lira verdi.
Bu sefer boş geldi. Yani bu hoş değil. Bari oyunu uzat değil mi? Uzattı. Uzattı. Çok da güzel uzattı. Bu nasıl bir ekran lan? on altı lirayla girmişiz abi de yani. bin yedi yüz altmış lirayla yani mükemmel bir kazanç ve artı bir de oyunu da uzattı. Artı on spin çarpı ikiye girdi. bin dokuz yüz elli iki liralık çok çok güzel bir kazancımız var gerçekten şu anda. İkinci bölüme geçiyoruz. Şuradan da benzer bir ödeme yaparsa var ya tamamdır. Ya oyundan şu haliyle bile çıksam çok çok kârdayım. Ama bakalım nereye gidecek. beş spin kaldı. Hadi oğlum bir ekran yakalayacaksın değil mi ya? Bomboş geçmeyeceksin herhalde. Ya on spinde bomboş geçmeyeceksin değil mi yani? Bak ne güzel oyun açılmış bir ödüyor falan bir şeyler. Bari buraya gel yani değil mi? Yani on spinde bir kere bile gelmedik. bin dokuz yüz altmışta kapattık. üç bin yüz küsür kasamız var şu anda. üç bin otuz dört liramız var. Şimdi arttırdık. yirmi lira yaptık. Tekrar benzer bir şey yapmamız lazım. Şu kasayı eritmeden oyuna girmemiz lazım. Giremedik. Bir tık arttıralım bakalım. Bir yirmi beşe çektik. Hadi oğlum girersen. iki bin beş yüzün altına düşmeden gir ha. Hadi oğlum lan. Gir lan. Şimdi iki binin altına düşmeden girersek güzel. Bence girersin. O ışığı görüyorum senden. Bak ara kazançlar da veriyorsun. Yaparsın sen bunu. otuz beşe kadar çıktık bu arada. Hadi, hadi be. Hadi oğlum, hadi oğlum. Çok kaybettik be. Çok kaybettik ya. bin dört yüz liraya düştük ya. Ya bin üç yüz on dokuz liramız kaldı. kırk beşten girdik de. Ya bak o kadar para yedin. Şu anda bir ödeme yapman gerekiyor ki. Şöyle güzel bir ödeme. Değişsin yani değil mi? Hadi bakalım. Bak şurayı yakalasan. Şurayı yakalasan bize tek başına yeter orası.
Çift attı, güzel. Güzel de para verdi. Hem çift attı hem güzel para verdi. Dur. Kaç yapıyor? bin dört yüz, bin beş yüz otuz mu? bin beş yüz, aynen. Bir de ekstrası var galiba. bin beş yüz elli iki. Güzel bir kazanç elde ettiğim anda hiç zorlamadan direkt kaçıp gideceğim. Dinamit attı, güzel. Bu arada dört spinimiz daha var. dörtte bir yaparsak oyunu da uzatacak artık. Güzel de para verdi. Gayet güzel. Geç kırk beşten girmişiz bir de, yani yüksek de girdik. bin iki yüz on beş lira verdi. E, kaybettiği parayı verdi de. Şimdi ekstrası nerede? Uzatırsın şu oyunu. Yapma. Ekrana bak. Ekrana bak ya. iki bin yedi yüz altmış yedi ile kapattı. dört bin kırk iki liralık bir kasamız var. Yani şu anda aslında çıksam çok güzel bir kasa. Yani çünkü iki yüz elli altı lirayla başlamıştık. dört bin lira yaptık. Yani çok çok güzel. Ama bir tık devam edesim de var şu anda. Çünkü oyun güzel gibi. Ee, biraz devam edeceğim. Oyunun durumuna göre artık karar vereceğim. Şöyle elliden çevirdik. Ama işte burada önemli olan hızlı bir şekilde oyuna girebilmek. Onu başarabilirsek belki bir şeyler yaparız. beş yüz elli lira verdi orada. Ve ara kazançlar da veriyor. Kendini gösteriyor oyun. Oyuna da girdi be. Çok güzelsin lan. üç bin yedi yüz elli iki lira kala elli liradan girdi. Yani iki yüz elli lira falan yedi. elli liradan oyuna girdi. Şuradan da bir şey verse direkt hiç zorlamayacağım bu sefer. Çıkacağım. Çünkü bundan sonrasının olacağını düşünmüyorum. Bu arada arkadaşlar oyun da güzel. Şimdi Telegram'a da yazacağım. Şu oyun bitsin, Telegram'a yazacağım. Girmek isteyen girebilir diye. sekiz yüz elli lirayla başlangıç yaptık. üç spinimiz daha var. Boş geldi. Hadi iki spinde yap bir şey bari. Çok güzelsin. bin yüz lira. Son bir spin. Bunda da gelirse oyunu uzatacak. Gel lan hadi. Gelmedi. bin dokuz yüz elli lirayla kapattık arkadaşlar.
Kaç o? Haydi şimdi gel de çevir de bunu da şey öğren ya. Oo. Yani şey yapayım da bay tümletecekse falan şey yapmasın. beş bin yedi yüz lira. Arkadaşlar burada bırakacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Telegram sohbet kanalımızın linki yorumlar kısmında. Kazanmak istiyorsanız hepinizi Telegram'a bekliyorum. Bir sonraki videoda mutlaka ama mutlaka görüşelim. Bildirimleri falan açın. Videolar atılınca size tak bildirim gelir. Oradan izlersiniz. Telegram'a da katılırsınız. Oradan hep beraber kazanırız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.